Çok değerli basın mensupları, bugün basın açıklamamızı gündemde olan anayasa değişikliği konusuna ayırmış bulunuyoruz. Yeni anayasa değişikliği teklifi Millet İttifakı'nı yeniden birleştiriyor. Çünkü Millet İttifakı bileşenleri şu anda daha anayasa teklifi masaya gelmeden istemeyiz anlayışıyla hareket edip aynı halka etrafında birleştiklerini görmemiz mümkündür. Değerli basın mensupları, bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası ile başlayan anayasal düzene geçişte uzunca bir yol almamıza rağmen şimdiye kadar beklenen ölçüde demokratik ve milletin dünya görüşü ve değer yargılarıyla örtüşen milli iradeyi yansıtan bir anayasa ortaya konulamamıştır. Nitekim mevcut bin dokuz yüz seksen iki Anayasası demokratik bir anayasa olmaktan çok egemen vesayetçi anlayışın dayatmacı ve yönlendirici yaklaşımlarla ortaya koymuş olduğu bürokratik bir anayasadır. Bunun sonucu olarak söz konusu bin dokuz yüz seksen iki Anayasası daha sonra yirmi bir kez değişikliğe uğramıştır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası üzerinde yirmi bir kez yapılan değişikliklere rağmen hala birçok konuda aksamaların olması yeni anayasayı zorunlu kılmaktadır. Geniş tarihi geçmişe ve büyük müktesebata sahip olan ülkemizin ve milletimizin egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir şiarının yegane temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucu vasfıyla yeni milli anayasa konusunda artık inisiyatif ortaya koyması gerekir inancını taşıyoruz. on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde altmış dört milyon yüz kırk beş bin kayıtlı seçmenden elli beş milyon sekiz yüz seksen üç binin oy kullandığı ve yüzde seksen yedi seçime katılma oranı ile millet nezdinde yüksek temsil yetkisi almış olan seçilmiş Gazi Meclisimizde temsil edilen yirmi sekizinci dönem milletvekillerinin milletin temsilcileri olarak milli anayasa konusunda büyük sorumluluk anlayışıyla hareket etmeleri gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Mevcut konjonktürde yaşanan sorunların ve tıkanıkların üstesinden gelebilecek ve toplumun tüm kesimlerine hitap edebilecek yeni bir anayasanın artık kuvveden fiile geçirilmesi gerekmektedir.
Bu nedenle yeni anayasa çalışması için geçmişte olduğu gibi yirmi sekizinci dönem Meclis Uzlaşma Komisyonu'nun bir an önce oluşturularak çalışmalara başlanması ve toplumu temsil eden kurum ve kuruluşların görüşleri alınarak anayasanın tüm kesimleri kapsayacak ölçekte toplumsal bir uzlaşı metni olmasının sağlanması gerekmektedir. Yeniden Refah Partisi olarak vesayetçi anlayışın dayatmasıyla yapılan bin dokuz yüz seksen iki bürokratik anayasası yerine hak ve adalet anlayışını merkezine alan, kuvveti ve gücü değil, adaleti hak sebebi sayan, milletin din ve vicdan değerlerine saygılı, toplumun tüm kesimlerini kucaklayan ve rahmetli Profesör Doktor Arif Ersoy'un ifadesiyle farklılıkta birlik ilkesini esas alan, milletimizin ortak dünya görüşü ve değer ölçülerine dayanan milli anayasa hepimizin anayasası olmalıdır. Yeni anayasa konusu gündeme gelir gelmez bu konuda olumsuz tavır ortaya koyan ve istemeyüz anlayışıyla hareket eden muhalefet partilerinin vesayetçi bürokratik anayasanın değiştirilmesine kesin dille karşı çıkmalarını anlayabilmek mümkün değildir. Bu partiler zımnen bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın devamından yana tavır koymaları anlaşılabilir değildir. Geçmişte üniversitelerde ve zihinlerde oluşturulan kamusal alanlarda başörtüsü kullanımının engellenmesi temel hak sınırlaması, bir başka deyişle fiili ve hukuk dışı bir sınırlama iken, bu konuda fiili olarak destek olan zihni anlayışın anayasa değişikliğine karşı gelmesini garipsememek gerekir. Seçim öncesi başörtüsü yasağı için düzenleme isteyen C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun yeni anayasa konusunda daha ortada somut hiçbir şey yokken tavır koyması tam bir çelişki ortaya koymaktadır. Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden parlamentoya giren siyasi partilerin de C H P ile aynı kulvarda hareket etmeleri ve yeni anayasaya karşı çıkmaları gerçekten düşündürücüdür. Türkiye'nin artık yamalı bohçaya dönüşen ve yirmi bir kez değişikliklere uğrayan bürokratik Anayasası yerine yeniden demokratik bir anayasayı önceleyecek çalışmaları başlatmasını Yeniden Refah Partisi olarak önemsediğimizi ifade eder. Bu konuda bütün siyasi partileri konsensüse davet ettiğimizi ifade etmek istiyoruz. Gerçekten de zinde güçlerin oluşturduğu anayasanın yanında tavır koyan Millet İttifakı'nın da milleti temsil etmediğini ve bu konuda milletin gerçek iradesinin temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci dönem milletvekillerinin hazırlayıcı, hazırlayacağı anayasaya karşı tavır almalarını da kamuoyunun vicdanına bırakıyoruz. Çok teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz. E, soru alacak mısınız Sayın Vekilim? E, efendim, bir yandan yerel seçim hazırlıkları da devam ediyor. Bazı siyasi partiler adaylarını açıklamaya başladı. Siz genel seçime Cumhur İttifakı çatısı altında ancak kendi logonuzla girmiştiniz. E, bu yerel seçimde nasıl bir strateji izleyecek partiniz?
Bu konuda e, elbette ki parti ilgili kuruluşlarında, yani il başkanları olsun, parti yönetimi olsun, M K Y K olsun, M Y K olsun, bütün bu kurullarda bunu enine boyuna değerlendireceğiz, istişare edeceğiz. Biz istişareyi önceleyen bir siyasi parti olduğumuz için bütün bu mensuplarımızın görüşlerini aldıktan sonra nihai kararı elbette ki genel başkanımız verecektir. Fakat görünen o ki ve bizim kurullarda dile getirdiğimiz yerel seçimlerle ilgili olarak şunu ifade etmek istiyoruz. Büyük oranda Türkiye'de kendi logo ve amblemimizle mahalli seçimlere katılacağız. Eğer ki belki büyük şehirlerde bazı kritik yerlerde bir e, ittifak söz konusu olabilir. Bunu da zaten Genel Başkanımız ifade etmiş bulunmaktadır. Fakat şu anda itibarıyla somut herhangi bir şey söz konusu değildir. Bunları da elbette ki değerlendirip e, zamanı geldiği zaman bunları karar altına alacağız. Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.